Tüm Türkiye takip etti, Cumhurbaşkanı'na takip etti, Sağlık Bakanlığı yakından takip etti. Tüm hastalar gibi de biz bu hastayla ilgilenmeye çalıştık. Hasta bakarsanız bizim en kötü hastalarımızdan biri değil. Ama hani olayın gerçekleşmesi göz önünde olması açısından biraz dramatik bir durum vardı. Ama hakikaten ciddi bir yaralanmaydı. Hayati boyutu vardı, hayati önemi vardı maalesef. ama o kısımları atlattık çok şükür. Tüm doku eksiklikleri giderildi. Şu an için hayati bir riskimiz yok artık. Ama bahsettiğimiz gibi geçen hafta içerisinde sinirle ilgili nakillerini yaptık. Önemli bir yüz sinirinin olduğu kısımda ciddi bir eksiklik vardı. Onları gidermeye çalıştık. Çene kemiğinde eksiklik var. Onlarla ilgili çalışmalarımız olacak. Kulakla ilgili büyük bir yaralanması vardı. O kulağı kaybetmesin diye bir ek girişim yapıldı geçtiğimiz hafta içerisinde. En azından o kulakla ilgili de kulak burun boğaz bölümümüz gerekli işlemleri yaptı ve beraberce doku döndürmeleri ee, onlar içinde bir iki transfer işlemi yapıldı. Takibinde tekrar o kulağı da kurtarmaya çalışacaklar ama göz önünde olması nedeniyle hakikaten bu kadar ilgi çekti ama hakikaten ben de bu kadar ciddi bir şekilde hani parçalanma falan gördük ama bu kadar kemik parçasının çok mu dokunun kaybedilmesini ilk defa görüyorum. O açıdan önemliydi ama dediğim gibi hayat riski şu an itibariyle yok artık. Bundan sonraki ameliyat süreçlerinde muhtemelen haftaya taburcu ederiz. Ondan sonra da birkaç aylık sürelerde buralara kontrolleri çağıracağız. Ameliyatları olacak tabii. Hayatına devam eder ama fonksiyonel kayıpları, kozmetik kayıpları olmasın diye mutlaka birkaç ameliyat gerekecek. Bu birden çok, ikiden çok ameliyat olacak maalesef. Aile nasıl isterse o bizim, yani biz sadece aralıklı kontroller için çağıracağız. Diğer hastalarımızdan farklı olmayacak. Gidip birkaç ay sonra gelebilir. O aşamada geldiği için birkaç gün daha tutuyoruz. Yoksa bugün bile taburcu edebilirim. Tam kendini yetebilecek, işlerini görebilecek, ailenin herhangi bir muhta ihtiyaca muhtaç olmayacak şekilde göndermek planlıyoruz. Yüz felçli yönelik ameliyatları yaptık. Ee, bu zaman zarfında birazcık daha iyileşince bir süre sonra saca sıra, sıra gelecek. Birkaç ay sonra o balonla e, tedavimize muhtemelen devam edeceğiz. Bunda birkaç seansı var maalesef. Tek bir seans değil. O açıdan hocamın dediği gibi. Ee, Çoklu ameliyatlar bekliyor hepimizi. Hem Asiye hem bizi. ハハハハ fotoğrafı alalım abi. Gel tut. Tamam abi. aparatı sana vereyim apa. yukarıya. Bekle. Şey orada. İterek çekelim. Doğru mu? Orada zincire git. Abi.